Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hayırlı, huzurlu sabahlar diyeyim ben takipçilerim. Allah'ın selamı, bereket üzerleriniz olsun. Gönül dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Uşak Bozkuş Köyü'nden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlar, ben kuzinemi yaptım. Kuzinenin kaldırmadım. Bak ne kadar işe yaradı. Gördünüz mü değerli takipçilerim? Ben bugün arkadaşlar iki tane kaz pişireceğim. Sipariş yani parayla pişireceğim değerli takipçilerim. Benim oğlanın arkadaşları bana pişireceğim iki tane. Arınmış, temizlenmiş, ondan sonra pişmiş iki tane gazımız gidecek bugün. Ben de bugün aşağıda pişirecektim gaz arkadaşlar. Normalde odun ateşinde pişirelim dedim ama bugün çok güzel yağış var değerli takipçilerim. Bugün yani 2 gündür hiç sabahcık hiç yağmur dinmedi arkadaşlar. Sabah da sabah yağdı. Gözünü sevdim Mevlam. Verdi bereketimiz daha da versin arkadaşlar. Arkasını getirsin Rabbim. Allah gövden rahmetini yerden bereketini eksik etmesin inşallah. Allah mafatsız, kaygısız versin. Şimdi arkadaşlar aşağıdan kara tenceremi getirdim. Güzel yudum, yıkadım. Ondan sonra kuzinemin orta kapağını açtım. Şimdi ilk önce gazın yağlarını eriteceğim değerli takipçilerim. Ondan sonra ilkin gazın yağını erittikten sonra gazlarımı öyle koyacağım. Ondan sonra üzerine de sıcak su koyacağım. Tuz tamam. Şimdi gazlarını böyle koyacağım. Gazın yağlarını koyacağım da arkadaşlar. İlkin eriteceğim. Akşam ben bir de bu suyun içine pilavını saracağım. Gazları aldıktan sonra pilav yapacağım değerli takipçilerim. Gazın suyuna pilav yapıvereceğim. Çocuklar yiyeceklermiş 10 tane. O yüzden 3 aşağı 5 yukarı aramadık galiba arkadaşlar olduğu için arkadaşlar. Şöyle yenice sobamızı yaktık da açık sobamız ötesin. Yağımız çatır çutur etmeye başladı mı gazları getireceğim hemen. Ondan sonra gazları koyacağım diğer takipçilerim. Ama bir ilk önce yağ erimesi lazım. Arkadaşlar yağımız eridi de.
Oo, vallahi yağ çok kazmış arkadaşlar. Görüyorsunuz, gördünüz mü? Kıymetli takipçilerim, yağ eridikten sonra gazları koyduk ya, Bismillahirrahmanirrahim. Gördünüz mü nasıl yapılıyor arkadaşlar? Çünkü gaz yağı ya. Değerli takipçilerim, biraz daha girecek bunun suyu da. İlkin şöyle bir. Bu yuvarlak tencerede bak. O kasaklılardan var da arkadaşlar. Bu biraz yayvan diye. Bu da benim kara tencerem değerli takipçilerim. Şimdi şöyle tuzunu ekleyeceğiz. Gaz bayağı tuzu götürür değerli takipçilerim. Azıcık tripodumu yaklaştırsam daha iyi olur bence. Gazdan yanına. Ben bu gazları tüplü pişiren desem arkadaşlar, bu 2 saat 3 saatte pişer. Dediğim gibi dışarıda pişirecektim. Birazdan bakın sizi telefon tutayım. Hava yağışlı bugün. Bayağı hava arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim size. Azıcık yağ kaydı kuzunumun üstüne. Şunu bakın bir. Tüh. Ben onu biraz şöyle cifleyen arkadaşlar da. Suyu biraz kaynasın da biraz daha üstüne ilave edeceğim. Ama biraz kaynaması lazım. Şimdi taşırız. İyi oldu. Evet arkadaşlar. Benim gazlarım kaynamaya başladı. Sobanın üzerini gördünüz mü? Vallahi sobanın üstüne yağ döküldü arkadaşlar. Sildim tertemiz ben ama yine de kokuyor. İnşallah birazdan keçe. Şey yapacağım arkadaşlar. Gazı indirince bu küllen oldu mu çıkıveriyor diyorlar. Bir deneyeceğim bakalım ben. Şimdi gazlarımızı böyle vurduk ya arkadaşlar. Bunlar tam 2 saatte pişer değerli takipçilerim. İçini ciğerlerine de koydum. Taşlıklarına, ondan sonra böbreklerine. Ben bir sadece kafalarla ayaklarını arıtamıyorum bu gazın arkadaşlar. Onları da koymadım, arıtmadım da. Rodi yedi. Şimdi bunlar pişecek. Böyle arkadaşlar 2 saat falan, 2 saat, 1 saat böyle pişecek. Bir de çevireceğim. 1 saat öbür türlü pişecek. Böyle ağır ağır pişecek değerli takipçilerim. Ha şöyle. Ha şuraya döküldü ya. Gördünüz mü bakın bir. Biraz sabunu suyla sildim ama sıcak ellenmiyor. Ama birazdan sileceğim. Bunun suyu azalırsa güğüm su koydum. Güğüm kaynadı mı içine biraz daha dökeceğim arkadaşlar. Bu tencere iyi benim.
Geniş. Geniş ha böyle vuruverdim kara tencereye arkadaşlar. Sobanın faydaları. Bugün hava yağışlı. Bugün bayağı yağışlı kıymetli takipçilerim hava. Geceden beri yağıyor. Dün akşamüstü başladı. Siyem siyem yağmaya başladı. <laughs> Rodi de koltuğun üstünde. <laughs> Selamünaleyküm Şadeş, ne yapıyorsun? Gece biz onu içeri koyuyoruz arkadaşlar. O kalorifer kazanın olduğu yere koyuyoruz. Önceden avluyu koyuyorduk. Kalorifer kazanın olduğu yere koyuyoruz. Sıcacık. Orada böyle yatılsa yatılacak. Çok sıcak arkadaşlar. Ha, oraya koyuyor. Sabahleyin çıkarıveriyoruz. Canı sıkılıyor çünkü. Arkadaşlar hava yağışlı. Ağır ağır çiyem, siyem siyem çiliyor. Güzel yağıyor ama. Akşamdan beri bayağı çok güzel yağdı. Suyu dirkildi bakın. Azıcık şimdi mülayimleşti. Ama birazdan bayağı yağışlı hava. %40, %60 gösteriyor yağışa. Anam bu havada da bir gargala oluyor. Bir gargala, şuna bakın vallahi aşkına. Bu adamı yiyecekler bu. Köyümüz suyun içinde kaldı arkadaşlar. Manzaralı köyümüz. Şşt! Şşt! Nerede ne varsa geliyor. Ruda bunadan korkusunu aşağı inemiyor yavrum. Mis gibi arkadaşlar, temiz hava. Oh. Ben camı açtım da dışarı sıcak oksijen girsin açık arkadaşlar. Temiz hava girsin, pencere açık, bir de gaz pişiyor ya. Allah bunu aldım. Şurada evin önünde ha şuraya vuruverecektim ben. İyiydi ama yaman yağışta inip çıkamayacağım. Allah benim cancağızımla hiç uğraşma. Vur zobanın üstüne odun at dedi. Getiriverdi bir çuval odun. Aha burada pişireceğim. Evet değerli takipçilerim, ben mutfağa geçtim de. 2 gün önce lahana sarmıştım ben. Tencereye döşedim ya arkadaşlar. Dün çocuklarla uşağı yemeğe gittik. Evvelsi gün yemeğim var diye pişirmemiştim. Bugün de soba yanmışken, gazı vurmuşken arkadaşlar ben bu lahanayı pişirmeyeceğim değerli takipçilerim. Yanına da akşam tavuk ciğerim var. Ondan sonra tavuk ciğer almışmış beyim pakette. Onu pişireceğim biraz da. Aslında lahana sarmasının yanında pilav olmaz ya. Benim oğlan pek lahana sarmasını yemediği için. Bunun yanında ben pilav yapacağım değerli takipçilerim. Şimdi hemen şöyle bir kaşık salçaya koydum. Domates salçasını kıymetli takipçilerim. Ondan sonra ılık suyla şöyle çözdürdüm. İyice karıştırdım. Bu salça da güzel oluyor değerli takipçilerim. Ondan sonra Üzerine tekrar o erittiğimiz kaz yağından koyacağım. Ayna gibi çok güzel oluyor arkadaşlar. Birazcık da içeride pişen kazın suyundan koyacağım bir kepçe arkadaşlar. Başka su koymayacağım. Kaz bir şey ya, onun suyundan koyacağım. Nursevim pek yemiyor ya. Yani gaz yemiyor. Suyundan koyacağım hemen bir kepçe. Çok değil arkadaşlar. Bunu içeri götüreceğim. Telefon buharlaştı arkadaşlar. Kaynayan kazım dedim ya, kaynıyor bayağı da. Hemen hemen bir saat olayım diye değerli takipçilerim. Başka suyu ilave etmeyeceğim. Allah'ım ne kadar lezzetli olur şimdi bu. Ah şöyle gazın yağından suyundan ayna gibi olur arkadaşlar. Şöyle azıcık yağsız yerlerinden koyuyorum. Biraz çok yağlı olmayacak. Şöyle koyduk. Sarmayı akşam pişiriyoruz arkadaşlar. Yanına da pilav. Ondan sonra bir tavuk ciğerini pişiririz değerli takipçilerim. Sarmamız orada pişsin. Tıkırdaya tıkırdaya pişsin arkadaşlar. Arkadaşlar ben kuzunuyu kaldırsam şimdi de yağmur yağıyor. Ben bu gazı nasıl pişireydim? Nerede pişireydim ben bu gazı? Arka tarafı vursam küçük sobam var ya, yağmur yağıyor. Ön tarafı vursam yağmur yağıyor. Birer tarafı pişti arkadaşlar. Birer tarafını çevirdim. Şöyle ön tarafları pişti. Değerli takipçilerim. Vallahi içeride piştim piştim. Yandım değerli takipçilerim. Burada sarmam kenarında fıkır fıkır kaynıyor arkadaşlar. İyi oldu. Buna da tüpü koymayı soba yanmış gene. Şimdi kenara alıverin. Ağır ağır pişsin arkadaşlar. Gazımız da öyle. Değerli takipçilerim, dedim ya size tavuk ciğeri pişireceğim diye. Salça çok mu baktım da. Tavuğumun ciğerini kıydım. Güzelce. Soğanımı da kıydım şöyle arkadaşlar. Salçamla yağımı da iyice şöyle pembeleşesiye kadar kavuracağım arkadaşlar. İyice pembeleştirdim. Bundan sonra domates salçamı da koydum. Kıymetli takipçilerim. Şöyle tavuk ciğerimi bilmem siz sever misiniz? Biz severiz arkadaşlar. Eşim alıp geliyor. Paketle pişiriveriyor hemen. Ben pek ciğere, hayvan ciğerini sevmem de bu tavuk ciğerini seviyorum arkadaşlar. Büyükbaş hayvan ciğerini o kadar sevmem. Yani dokunuyor herhalde bana.
Bunu güzel yıkadım. Tertemiz kıydıktan sonra arkadaşlar. İki tane de soğan kıydım. Şöyle yumuşamış domateslerim var. Domateslerimi de koydum değerli takipçilerim. Azıcık şöyle kavrulasıya kısık ateşte. Şurada bir yer elma alalım arkadaşlar. Sizlere göstereyim diye Comburt'tan getirdik. Dün biraz yedik. Annem bugün katıverdi. Bizim biraz bizim gelini biraz bana. İyi oldu. Ben yer elmasını çok severim. Benim bahçede de var yer elması arkadaşlar. Daha kazmadım da. Ha, kazacağım ben oraya arpa burada yetti benim neydi? Bugün gideceğim bakalım çapayla kazabilirsem varsa tabii ki. Ben var biliyorum arkadaşlar. Yaprakları var. Şimdi yemeğimiz kısık ateşte ağır ağır pişsin değerli takipçilerim. Benim Nursey'im <laughs> bana tencerelerin içini çektiği video alıvermiş. Aman neyse arkadaşlar. Deve sonra tripod alıvermiş tripod. Videoya gitti galiba aklım. Küçük yani el tripodu. Böyle tezgahı kıstırdım şurasına. Şeysi var, bandajı var. Ondan sonra tencerenin içini böyle bakıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ciğerim ağır ağır kavruluyor şöyle. Kısık ateşte domatesler içinde kösülsün. Kıstım altını arkadaşlarım. Değerli takipçilerim ağır ay buhar. Telefonu mahvedecek bugün. Gördüğünüz gibi bir taraftan da yemeklerimi yaptım arkadaşlar. Ağır ağır. Daha bu bir 10 dakikası var arkadaşlar. Bir şey gece suyunu çekecek. Bundan sonra değerli takipçilerim. Allah'ım sarmam pişti. Vallahi bir tatlı olmuş. Bir tatlı arkadaşlar. Ondan sonra eşime şimdi 3 tane üstünden koyuverdim. Bir de ama sıcak bu akşam yemeğimiz arkadaşlar. Çok güzel pişti. Ha, dur. Şöyle göstereyim sizlere de. Telefonu Allah çatal alamadım. Arkadaşlar. Domatesli salçasından çok güzel pişti. Bir de gazın suyunu koyduk arkadaşlar içine. Çok lezzetli olmuş. Tencerede benim kızı sarıverdim dolapta arkadaşlar. Gördünüz mü şu yeşil yapraklarını ben daha çok seviyorum. Eşim de üstünden biraz yedi. Ha yer elması arkadaşlar. Demin poşetin içinde de görünmedi. Bu da yer elması. Dün akşamleyin bir ay yedik. Nur sevmiş, çoğumuştu çıtır çıtır. Diğer takipçilerim. Bir taraftan yemeklerimi hallettim. Bir taraftan içerimi sildim, süpürdüm. Bugün hava yağışlı olmasaydı şu pencereyi silecektim. Geçen hafta Nur Sevim sildiydi arkadaşlar. Vallahi içeri sıcak, kalorifer bir yandan, zoba bir yandan biçtim. Öbür tarafta da sehpamız vardı, masa. Onu da yiyoruz akşamlar arkadaşlar. Şuraya götürüyoruz, altına sofra bezi seriyoruz. Onu da yiyoruz yemeğimizi. İyi oldu. Kazımız son şeyleri kal arkadaşlar. Odun koymayacağım.
Pişti galiba. Son odununu koydum. Tuzunu falan baktım arkadaşlar. Gördünüz mü? Pişti galiba değerli takipçilerim. Çok dağıtmaya gerek yok. Fazla dağılmasın. Gördünüz mü? Pişti kıymetli takipçilerim. <coughs> Öyle ezan okunuyor. Aha, taşları falan içinde. Vallahi çok güzel pişti. Kebap gibi oldu kebap. Koymayacaksın gale. Odun koymayacaksın arkadaşlar. Soğumasın. Çünkü akşam bayağı dava öğlen ezanı yeni okunuyor. Kıymetli takipçilerim. Allah kabul etsin ezan okunuyor. Vallahi bir çay hak ettim galiba ha. Yoruldum. Yağmur yağıyor. Hüseyin dayım rahatsız arkadaşlar, komşumuz. Allah'ım şifa versin Rabbim cemil cümlesine. Şu okunan ezanla yüzü hürmetine kim hastaysa, kimin ne sıkıntısı ne derdi varsa Rabbim okunan ezanla yüzü hürmetine, yağan yağmurlan yüzü hürmetine Allah'ım herkesi şifalar versin. Rabbim güzel Allah'ım Cenab-ı Mevla. Yağmur çiliyor arkadaşlar tek tük. Çok yağmasa da.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah, şefaat et ya Resulullah. Evet arkadaşlarım, bugünkü videomuz böyle olsun. Yarınki videoda görüşürüz inşallah. Allah'ım emanet olun. Hoşça kalın. Her şey kalbinizce, gönlünüzce olsun. Esenlikle kalın. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun değerli takipçilerim. Hayırlı, huzurlu günleriniz olsun.